Arkadaşlar yeni oyuncular türemiş biliyor musunuz? Şu oyuncular türemiş. Bunları bilenler var mı? Mesela düşman şurada, tamam mı? Bak düşman şurada, tamam mı? Melike sen ne yapıyorsun burada ya? Manyak mısın sen ya? Pıs, şşş, takım arkadaşın nerede?
Bana yaklaşmayın.
Parmağım, parmağımın arasını hissetmiyorum. Lan nereye gittin lan? İpini koparacağım, geliyorum.
Adam öldü.
Hayatımı mahvedenim. Kanka böyle beklersen, reload atmazsan gelir bir tane velet seni vurur işte. O veletin ismi de Doh'tur, Doch. Bakalım. Tam alt katımda. İniyorum, scope açıyorum, vuruyorum. Diyecektim ki içeriye kaçtı. O adam onu reloadlamış olsaydı beni alırdı bu arada. Yakın mesafeydi çünkü. Yakın mesafede sıfır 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 sıfır. İstemiyorum abi lütfen. Evet, sıkar falan bunları ver, aynen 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 işte bu. Ya ateş edip durmasana. Biri yine içeriye bir yere yattı. Sanki ayak sesini hiç duymamışım da. Gelmişim de buraya pusuyormuşum gibi hissettim. Oo, ayak sesi severim. Nereye gidiyorsun oğlum? Manyak mısın? Selam Atilla. Sen Mimoza T V'yi indirdin mi? Özellikle sen. Sen Mimoza T V'yi indirdin mi? Şu an öbür taraftan adam geliyor ama gram umurumda değil, biliyor musun? Alacağım. Şu adamı da lootlayacağım. Gram umurumda değil şu anda. Evet. Seni sonra vuracağım. İlk başta şuraya vurayım.
Şimdi seni vurabilirim. Bu girişe bir yere pustu da. Bak bence şunun arkasından çıkacağım ve şurada. Aa, hiç arkamdaymış lan. Ben ne ara geldim ya buraya? Kız Melike.
Kız Melike sen ne yapıyorsun burada ya? Manyak mısın sen ya?
Pıs, şş. Takım arkadaşın nerede?
Bana yaklaşmayın.
Cevap vermezsen verme ya. Oo, hala bırak kaynıyor mu ya? Böyle böyle titreteceğim abi. Bu adamın pingi yoksa ben de bir şey bilmiyorum. F B I open the door. Yemin ediyorum ismin gibi salahsın ha. Valla ismin Salah. Harbiden salahsın ha. Oho. Kimleri görüyorum? Çok iğrenç sprey atan bir doh görüyorum. Az öncekiyle hiçbir bağlantısı alakası olmayan. Nerede lan o? Lan nereye gittin lan? Aa bastım. Pipini koparacağım, geliyorum. Kopardım. Wow. Burada da var. Ha, çatıda var. Bir piklettirmediniz ha. Sen de bir yere gidip durma. Sen de bir yerinde sabit dur ya. Hepinizin sanki Hepinizin sanki totosunda kurt var gibi oyun oynuyorsunuz ya. Ben niye pikliyorum ki? Ben manyak mıyım abi? Üçüncü şahıs izlesem ya, ben manyak gibi şey yapıyorum. Adam pikliyorum ya. Şöyle bir izleyeceğim, bitecek. Şöyle bekleyeceğim. Mesela bak. Mesela şurada bir adam mı gördüm? Bak şimdi. Yo, görmedin. Niye görmüyorsun? Adam öyle bir kamufle olmuş ki görünmüyor. Bence bu adam arkadaşıyla koşacak. Ben de bunu buradan vuracağım. Şöyle bekleyeceğim. Evet, koştu. Diyorum ya. Vallahi şiir gibi oyun oynuyorum ben. Şimdi şunu atacağım. Bomba sanacaklar. Ama bilmiyor ki o adamın arkadaşının hayatını kurtarmak için de o. Beni öldürecekler bence ya. Beni bence şu anda burada öldürecekler.
Yok yok, yemedi. Yemedi yemedi. Tamam. Niye M yirmi dört almıyorsun gibi yorumlar yapmayın abi. Sevmiyorum, nefret ediyorum. Tamam. Açıklamamı da yaptım. Olsan kaçar. Şu an sadece artistliğine buna yapacağım. Yoksa gerek var mı böyle bir şey? Yok. Ama can sıkıntısı işte. Ateş et, ateş et. Öyle yani, hayatım böyle geçiyor. Gerçekten şu adamı da can sıkıntısından şöyle vurdum ya. Üzülüyor olabilir ama. Tamam, sakin ol. Geçecek hepsi. Geçecek hepsi. Araç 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 bastır. Oğlum elinize silahsız koşunca bot diyorlar işte. Eline silah al gez ya. Parmağım, parmağımın arasını hissetmiyorum. Şurayı tutuyorum ya şöyle. Parmağımın şu arası yok yani şu anda. Tamam, şey yaparsam tamam. Haydin gidelim. Haydin hayd. Bana. Bana? Wow wow wow. Oğlum artistik yapacaktım. Dur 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 dur. Artistik yapacaktım manyak. Oğlum bir artistik yapayım, bir kar doksan sekiz falan çekeyim dedim. Bot zannettim de değilmiş. Tövbe yarabbim. Abi öncelikle selamun aleyküm. Gerçekten insan evladı var mı burada? Bunu aldım vallahi, bunu aldım bak. Abi geriye kalan düşmanlar burada mı? Nerede lan bunlar? Kanka burada büyük ihtimalle düşman yok ya. Selam kızlar, ne oldu burada? Bir sorun mu var? İçeride içeride. Böyle bir tahmin yapalım mı? Tahmin, tahmin oyunu oynayalım mı? Tamam. Aldım aldım sesi. Nereye gitti? Klasik bir Arap vakası. Oğlum acaba Araplarda şöyle bir şey mi var ya? Bunlar zaten parasıyla şey ya. Bunlar acaba petrol mü oynatıyorlar lan yoksa? Adamlar kendi değil ya da kendilerine bir tane uşak tutup ona telefonu verip ona mı oynatıyorlar acaba? Ben yorulmak istemiyorum diye. Hani imkansız oğlum böyle oynamak ya. Şu an sırf zevkine şöyle bir şeyler yapacağım. Amacım eğlenmek. Hey. İnsen arabaya. Tamam binmeyeceğim, sen bilirsin. Vallahi ben vururum.
Ya bu Araplar. <laughs> Ya bir de gitmeye çalışıyor ya. Utanmadan gitmeye çalışıyor bir de ya. Sen gideceksin mi? Ya senin canın mı sıkıydı? Sen bunaydın mı? Sen buradan uzaklaşmak mı istiyorsun? Sen gitmek mi istiyorsun buradan? Tamam, şunu babaya ver. Hadi bakalım. Tamam, geriye kalanlar nerededir? Şuradadır. Oğlum, aa şurada araçlar var. Bir dakika. İnşallah düşmandır onlar. Oğlum sizin gerçekten temiz bir eğitime ihtiyacınız var. Çok komik oynuyorlar ya. Videonun başlığı. Araplar versus Do. Allah bak. Eda çok teşekkür ediyorum. Ops. Arkadaşlar yeni oyuncular türemiş biliyor musunuz? Şu oyuncular türemiş. Bunları bilenler var mı? Mesela düşman şurada, tamam mı? Bak düşman şurada, tamam mı? Şu. Bunları bilen var mı? Bak yeni oyuncular, yeni e-sporcular bak. Adam gördü ya bak. Yok mu? Tanımıyorsunuz mu? Allah Allah. Nasıl ya? Oğlum çok meşhur oldu. Ben bile izliyorum ya. Süper yapıyorlar ya. Harika. Bu adam Arap. Rez aldım. Ne bu? Ne bayrağı bu ya? O ne bayrağıydı bu arada? Abi millet nasıl güzel vuruyor. Ben vuramıyorum ya. Adamlar çok tatlı. Ne yaptı? Baba baba baba. Oğlum artist misin sen? <laughs> Hangi server bu? Oğlum işte bunların yüzünden gidiyor Orta Doğu'da oynuyor diyorlar ya. Bu adamı vurmayacağım abi. Bak. Bu adam dünyanın en tatlı adamı, vurmayacağım bunu, bekle. Helal lan, smoke attı herhalde, dur bakayım. Eee ooo. <laughs> Ooo, sen ne yapıyorsun kral? Dur yardımcı olayım ya. <laughs> Ne zaman hareket edeceksin kız? Tamam, geriye daha iki kişi daha var mesela. Onların nerede olduğunu bilmiyorum ama. Aa. Aa, ben sana ateş ediyor muyum ya? Seninle sonra görüşeceğim oğlum. Oğlum şimdi bu adam beni vurursa yorumlara gözümün önünde canlanıyor. Acıma yetime döner tekme atar Toton'a. Bak gidiyor, bak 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 bak.
Bak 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 bak. Maşallah. Şş, hiç görmüyorum seni ya. Ya nerede bu adam ya? Allah Allah. Allah gözlerim bozulacak ya. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Tamam. Yine bir Arap faciası. Şaşırmadık değil mi? Evet. Bakalım geriye kalan son iki oyuncumuz hangi ırktan? Evet, kulübemizde ateş saçılan bir dehşet saçıyorlar. Bunlar facia ikili olabilirler. Dur lan, ne oluyor lan? Evet, kendileri şu anda kulübelerin içinde. Kulübelerinden çıkartıyoruz. Sıksam mı acaba ya? Hadi geç kulübenin arkasına geç, hadi müsaade ettim. Ne yapacak acaba? Oo, smoke smoke, bu adamlar taktik yapıyor ya. Allah Allah. Şu an sprey de atabilirim ama şu an eğlenmek istiyorum birazcık. Tamam, yine Arap, yine, yine şaşırmadım, yine şaşırmadım. Bu Araplar beni hiçbir zaman şaşırtmıyor ya. Helal olsun lan. Abi bir tane videomda vardı ya, bir tane adamı şey yapmaya çalışıyordum. Yapayım mı yine? Sadece A V M'ye iki tane mermi bırakayım mı A V M? Yılan yapayım mı? Oğlum bu maç bayağı eğlenmek istiyorum ben ya. Kill sayısı falan umurumda değil. Yapsam mı ki acaba? Tamam, yapıyorum. Gördün mü? Bak. O değilmiş lan. Oğlum o. Nasıl o değil ya? Ay bir mermi harcadık. Geri dönüp almam. Abi o işte. Oğlum ne var orada? Oğlum lazerim olmadığı için mi vuramıyorum ya? Ölme mi? Oğlum ölmemek isteseydim gider M dördümü çekerdim. Nereye gitti lan bu adam? Aa bak orada orada bak. Eminim abi o onun arkasında ya. Ama niye gitmedi benim ben? Motor mu lan yoksa o? Oğlum ya motor gibi bir şey ya o büyük ihtimalle. Oğlum sadece bir mermim var bak. Sadece bir mermim kaldı. Oğlum o adam değil mi? Gideceğim ya. Oğlum o adam ya. Vallahi bence bir sıkıntı oluştu. Abi adam o ya.
O.
آه قتلني والله غير تيريت عليه. آه.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.